Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin yirmi yirmi altı Şubat iki bin yirmi beş tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Knorr makarna sosu çeşitleri otuz dört doksan. Tat dermason fasulye bir kilogramı altmış dokuz elli. Tat koçbaşı nohut bir kilogramı altmış dokuz elli. Tat köy tipi yeşil mercimek bir kilogramı altmış dokuz elli. Tat kırmızı mercimek bir kilogramı kırk dokuz elli. Knorr çıtır çıtır pane harcı doksan gram otuz iki doksan. Tat pilavlık bulgur bir kilogramı yirmi dokuz elli. Knorr bardak makarna çeşitleri on beş lira. Tat köftelik bulgur bir kilogramı yirmi dokuz elli. Knorr Make Cheese kırk dokuz elli. Knorr kajun baharatlı patates çeşnisi otuz altı doksan. Knorr tavuk çeşnisi otuz altı doksan. Knorr'dan gurmet çorba çeşitleri otuz iki doksan. Knorr şehriyeli tavuk çorbası on dokuz elli. Halk paket margarin altılı paket yüz dokuz lira. Knorr tavuk bulyon yirmi dörtlü paket kırk bir elli. Ülker bizim kase margarin altı yüz gramı altmış dokuz elli. Abdullah Saffet Oğulları Güllaç yüz yirmi dokuz lira. Bizim güllaç elli dokuz elli. Abdullah Saffet Oğulları porsiyonluk güllaç elli beş lira. Sendi gül suyu dört yüz milim kırk dokuz lira. Ege paket kadayıf iki yüz gram yirmi yedi elli. dört yüz gramlık Şanal tepsi kadayıf kırk dokuz elli. Hastel hazır kadayıf elli dokuz elli. Nimet muhallebilik kadayıf iki yüz gram yirmi yedi elli. Şanal şekerpare iki yüz elli gram yirmi yedi elli. Şanal kalbura bastı iki yüz gram yirmi yedi elli. Öğün Kemal Paşa yüz kırk gram otuz dokuz elli. Doktor Oetker sakızlı muhallebi ikili paket otuz yedi elli. Doktor Oetker'den tavuk göğsü ikili paket otuz yedi elli. Beypazarı sade maden suyu altılı iki yüz milimlik otuz yedi lira. Doy Osmanlı şerbeti bir litresi yirmi iki elli. Doy yeşil şerbet bir litresi yirmi iki elli.
Sarıyer gül şerbeti bir litresi yirmi iki elli. Torku Freme fındıklı krema bir buçuk kilogramı iki yüz lira. Torku Banada fındık efsanesi kakaolu fındık kreması üç yüz yetmiş gramı yüz elli dokuz lira. Torku fındık ezmesi üç yüz yetmiş gramı yüz elli dokuz lira. bir kilogramlık Torku helva sade ve kakaolu yüz doksan beş lira. bir kilogramlık Torku toz şeker kırk dokuz elli. bir kilogramlık Torku küp şeker elli dokuz elli. Torku Patiko tırtıklım dondurulmuş dalgalı patates bir kilogramı seksen dokuz lira. Torku dana kavurma yüz gramı seksen dokuz lira. beş litrelik Torku beyaz sirke yetmiş dokuz lira. Torku miniki süt yüz seksen milim kakaolu çilekli muzlu on dört elli. Torku yarım yağlı süt iki yüz milim on dört elli. bir litrelik Torku süt kırk dokuz elli. bir litrelik Torku ayran otuz dört lira. bir kilogramlık Torku yarım yağlı yoğurt altmış dokuz lira. Torku labne üçlü olarak yüz lira. Torku krem peynir dört yüz gramı yüz lira. Torku miniki süt dolgulu kek on bir lira. Emsal parçacıklı yer fıstığı kreması üç yüz otuz gram yetmiş dokuz lira. Lokman çilek reçeli otuz dokuz lira. Burcu pirinç ve buğdaylı çilekli gevrek otuz beş lira. Binboğa Rafadan Tayfa tüp süzme çiçek balı otuz dokuz lira. Süper Fresh dondurulmuş orman meyveleri üç yüz gram yüz kırk lira. Süper Fresh bir kilogramlık dondurulmuş mantı yüz on dokuz lira. Erpiliç dondurulmuş piliç sarma seksen iki lira. Yayla salata topping yirmi dokuz elli. Pınar hindi füme jumbo sosis yetmiş beş lira. Koffo soğuk kahve iki yüz elli milim otuz beş lira. Çerezya çiğ kokteyl kuru yemiş iki yüz elli gram yüz otuz beş lira. Tchibo Gold Selection çözünebilir kahve seksen dokuz lira. Kristal iki buçuk litrelik şekersiz portakal gazlı içecek otuz sekiz elli. Kristal şekersiz kola iki buçuk litre otuz sekiz elli. Doğuş şeftali aromalı buzlu çay iki buçuk litresi kırk beş lira. Patos Toko baharatlı mısır cipsi otuz yedi lira. Patos Cheetos peynirli cips otuz lira. Çerezos Taco mısır cipsi otuz lira. Master Puff mısır cipsi on dokuz elli.
Bingo yedi kilogramlık premium toz deterjan beyazlar ve renkliler için iki yüz altmış dokuz lira. beş litrelik Domestos Ultra çamaşır suyu yüz elli dokuz lira. dört yüz milimlik Garnier Micellar kusursuz makyaj temizleyici yüz otuz dokuz lira. Labelle Ultra Hijyenik Pet kırklı paket normal yetmiş iki elli. Labelle Ultra Hijyenik Pet yirmi sekizli gece için yetmiş iki elli. Sleepy kireç sökücü veya yağ çözücü havlu otuzlu paketler seksen beş lira. Axe deodorant iki yüz milim yüz altmış dokuz lira. L'Oreal Paris Elseve Hydro şampuan üç yüz altmış milim doksan dokuz elli. Ekstrem ortam yenileyici oda kokusu seksen dokuz lira. dört litrelik Komili sıvı sabun seksen beş lira. Betty Girl dudak nemlendiricisi otuz dokuz lira. Lure vazelin otuz dokuz lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenip abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.